Hiç düşündünüz mü? Neden hep ben? Hayatta bazen öyle anlar yaşarız ki beklenmedik olayların ağırlığı altında eziliriz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışırken neden kötü şeylerin başımıza geldiğini sorgularız. İyi bir insan olmak adaletin garantisi midir? Yoksa hayatın işleyişi sandığımızdan çok daha karmaşık mı? Bu soru insanlık tarihi kadar eski ve derindir. Neden iyi insanların başına kötü şeyler gelir? Bu soruyu antik filozoflardan modern psikologlara kadar birçok düşünür ele aldı. Ama belki de bu sorunun cevabı sizi şaşırtacak kadar çarpıcı ve hayatınızı dönüştürebilecek kadar güçlü bir gerçeği barındırıyor. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Eğer bu derin sorular üzerine daha fazla bilgi edinmek ve hayatın adaletine dair yeni bir bakış açısı kazanmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bu video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizden gelen her yorum daha fazla insana ulaşmamıza ve bu değerli konuları tartışmamıza yardımcı olacak. Şimdi bir an durun ve hayal edin. Hayatınızdaki her zorluğun aslında büyümeniz için bir fırsat olduğunu fark ediyorsunuz. Her inişin size daha güçlü bir çıkış sunduğunu ve bu süreçte içsel huzurunuzu bulduğunuzu. Bu, ulaşamayacağınız bir hedef değil. Bugün bu yolculuğa birlikte çıkıyoruz. Sıkı tutunun çünkü birazdan hayatın neden bazen adil olmadığını düşündüğümüz ve bunun altında yatan derin nedenlerle ilgili göz açıcı bir yolculuğa çıkacağız. Başlıyoruz. Hayatın adaletsizliğiyle yüzleşmek belki de insan olmanın en zor yanlarından biridir. Ancak aynı zamanda en öğretici ve en anlamlı derslerimizi bu yüzleşmeler sırasında öğreniriz. Kendimizi içinde bulduğumuz bu durumlar hayatın karmaşık doğasını ve bizim bu doğayla olan ilişkilerimizi anlamamıza yardımcı olabilir. İşte tam da bu noktada yaşamın gerçek anlamını kavramaya bir adım daha yaklaşırız. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Eğer hayatın adaletsizliği üzerine daha derin bir sohbetin parçası olmak isterseniz, kanalımıza abone olup bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu, sadece aynı soruya kafa yoran insanlarla bir bağlantı kurmanıza olanak tanımakla kalmayacak, aynı zamanda bu konular üzerine düşüncelerinizi geliştirmenize de katkı sağlayacaktır. Şimdi sıkı tutunun çünkü birazdan hayatın doğası ve neden bazen adil olmadığını düşündüğümüz hakkında derin ve düşündürücü bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculukta hem tarih boyunca insanlığın bu konudaki düşüncelerine hem de kendi içsel yolculuğumuza ışık tutacağız. Büyük öğretmenimiz Yüce Buda'nın öğretileriyle başlayalım.
Buda, bu konuda bize derin bir içgörü sunar. Her şey bizim kontrolümüzde değildir. Hayat, romantik bir fantezi ya da baştan sona planlanmış bir film değildir. Tatlı bir rüya hiç değildir. Hayatın gerçek doğası belirsizliklerle doludur. Geleceği öngörmek bizi hem tedirgin eder hem de düşünmeye sevk eder. Bugün burada olmamıza rağmen bir sonraki nefesimizi alıp alamayacağımızdan bile emin değiliz. İşte bu belirsizlik hayatın en büyük gerçeğidir. Her an değişebilir, her an farklı bir yön alabilir. Kötü şeyler yaşadığımızda zihnimizin doğal bir eğilimi ortaya çıkar. Geçmişteki kayıplara, gerçekleşmeyen hayallere ve gerçekleşmesini beklediğimiz ancak elimizde olmayan şeylere takılıp kalırız. Bu, insan zihninin savunma mekanizmalarından biridir. Olumsuzluklara odaklanır ve hayatımızın güzel taraflarını görmezden geliriz. Bu durum bizi daha da dibe çekebilir. Ancak farkında olmasak da hayatımız sadece acılardan ve sorunlardan ibaret değildir. Çevremizde mutluluk ve güzellik kaynağı olan sayısız şey vardır. Ne yazık ki çoğu zaman bunları fark etmekte zorlanırız. Gözümüz sürekli olarak kaybettiklerimize ya da elimizde olmayanlara takılır ve elimizdekilerin değerini göremez hale geliriz. Peki gerçekten adalet nedir? Biz adaleti genellikle herkesin hak ettiğini alması olarak tanımlarız. Ancak karma ve hayat bizim bu tanımlarımızı dikkate almaz. İyi bir insan olmak, fedakar bir birey olmak ya da başarılı bir yaşam sürmek her zaman iyi şeyleri beraberinde getirmez. Karma kendi yollarını izler. Bazen bizim anlayışımızın çok ötesinde işler. Hayat hepimize inişli çıkışlı dönemler sunar. İnişler bize sabrı, çıkışlar ise şükrü öğretir. Hayatı bir kitap gibi düşünün. Her kitapta üzücü bölümler, mutlu anlar ve heyecan verici olaylar bulunur. Eğer üzücü bir bölümde kitabı kapatır ve okumaktan vazgeçerseniz, hikayenin özünü kaçırırsınız. Hayatta da aynı durum geçerlidir. Eğer üzücü anlara takılıp kalırsak, hayatın bize sunduğu güzellikleri görme şansını kaybederiz. Acıya odaklanmak bizi daha fazla acıya sürükler. Ancak derslere odaklanmayı seçersek, bu dersler bizi daha güçlü ve olgun bireyler haline getirebilir. Hayatın zorlukları aslında bize büyüme fırsatları sunar. Fiziksel, zihinsel, sosyal ya da ilişkisel sorunlarla karşılaşabiliriz. Bu sorunlar bizi kırabilir, sarsabilir ve hatta güçsüz hissettirebilir. Ancak unutmamalıyız ki bu zorluklar aynı zamanda bizi daha iyi bir insan haline getirme potansiyeline de sahiptir. Buda'nın dediği gibi, başkalarının kontrolü altındaki her şey acı getirir. Bu nedenle hayatımızdaki her şeyin bizim isteklerimize uygun olmasını beklemek büyük bir yanılgıdır.
Bazı şeyler bizim elimizde değildir ve bunu kabul etmek huzura giden ilk adımdır. Buda'nın ünlü sözlerinden biri olan "Hayat adil değildir." Zrenia derin bir mesaj içerir. Adaletsiz bir hayattan adalet beklemek, insanı tükenmiş bir ruh haline dönüştürür. Hayatın adil olmadığını kabullenmek aslında iç huzurun kapısını aralar. Bu farkındalık bizleri özgürleştirir ve hayata daha bilinçli bir şekilde yaklaşmamızı sağlar. Evet, iyi insanlara kötü şeyler olabilir. Ancak aynı zamanda iyi insanlara güzel şeyler de olabilir. Önemli olan kötü şeyler olduğunda odağımızı değiştirebilmektir. Olumsuzlukların içine saplanıp kalmak yerine hayatımızdaki olumlu yönlere bakmalı ve güzellikleri görebilmeliyiz. Düşüncelerimizi pozitifliğe odaklamak hayatımızın rengini değiştirebilir. Hayat biz ona nasıl yaklaşırsak öyle şekillenir. Eğer sürekli adalet arayışıyla yorulursak hayatın keyfini çıkaramayız. Ancak unutmayın, hayatta gerçekten önemli olan başımıza ne geldiği değil, o olaylara nasıl tepki verdiğimizdir. Zorluklarla yüzleşmek cesaret ister. Ancak bu cesaret bizi daha güçlü bir birey haline getirir. Hayat sadece zorluklarla dolu bir yolculuk değildir. Aynı zamanda hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz ve mutluluğu keşfedebileceğimiz bir yoldur. Bu yüzden hayatın iniş ve çıkışlarını kucaklayın. Her bölümde size verilen dersi bulun ve büyüyün. Hayat adil olmayabilir ancak biz onu daha anlamlı kılmak için çaba gösterebiliriz. Unutmayın, daha fazla derin hikaye ve motivasyonel içerik için kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın.